Ne haber arkadaşlar? Harika Mandi kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte bugün Rocket League oynuyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir seriye başlıyoruz ve ne zamandır yeni oyunlar gelecek demiştim. Minecraft'ı çok sevmişsiniz. Bu da yeni bir seri olabilir. Oyunu anlatmam gerekirse zaten bilenler kesinlikle vardır. Panda da yanımda, Promanda, dostum oyun efsane ötesi. Evet, oyun gerçekten çok güzel. Arkadaşlar arabalarla futbol oynayacağız bugün. Baya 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 bir top oynuyoruz arabalarla. Oyun daha ilk daha başladı. Bana şimdi ne yapacağımı anlatıyor. W ile arabayı kullanıyoruz. Mouse'un sağ klik tuşuyla. Evet tamam, sağ klik tuşuyla zıplayıp topa vuracağız. Boost'umuz mouse'un soluyla turboyu açıyoruz. Böyle gol atacağız galiba. Evet, rakip defans yapıyor. Baya bir güzel bir oyun. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Jump tuşu sağ klik. Hem W hem klik. Aa, böyle gol atıyoruz. Topa vuruyor. Tamam, anladım. Oyunu daha ilk defa öğreneceğiz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Şimdi beşe beş oynayacağız. Arkanıza yaslanın. <laughs> Hakkımızda hayırlısı. Oyunu daha yeni öğreniyorum arkadaşlar. O yüzden noob yazmayın. Dostum noob Eren Papi geliyor. <laughs> Allah, top nereye gitti? Evet arkadaşlar, beşe beş oynuyoruz. Mavi takımdayım. Rakip sarı takım ve onları yenmemiz lazım. Abi muhteşem bir şey de topa denk getiremiyorum. He, vurdum. Dostum gol at, gol at dostum. Arabamı vurdular. Arkadaşlar yeni oyunlar kanalımıza geliyor. Sıra sıra çekeceğiz. Çünkü bayağı bir yazın Roblox çektik. Çok fazla çektik Roblox. Arada böyle yeni oyunlar gerekiyor. Abi gol yiyeceğiz. Karşı taraf biraz sağlam mı çıktı? Ay dostum yandınız. <laughs> Golü yedik arkadaşlar. Rakip sağlam çıktı. Gol attıktan sonra nasıl atıldığını da böyle gösteriyor. O adam ne vurmuş be. Şimdi birazdan çözdükten sonra Pro Eren Papi geliyor. Bekleyin, Eren Papi Show başlayacak. Çekil kardeşim ya, çekil ya. Allah'ım yarabbim, topu tutturamıyorum bir türlü. Nasıl bir şey böyle? Dostum hadi dostum. <laughs> Dur ya. Allah'ım. Ah. Geliyor. Eren Papi Show başlıyor. Hadi. Çok aza geldim. Adamlar defans çok sağlam Panda. En beğendiğiniz oyunları seri yapacağız arkadaşlar. Topu çıkarmam lazım. Minecraft'ı çok sevmişsiniz. Onun serisi gelecek. Minecraft seri olacak. Jurassic World haritasına gitmiştik. Onunla Panda ile birlikte oynayacağız. Yeni bir tane haritaya falan gideceğiz. Böyle bir değişik bir şey yapacağız. Çekil kanka çekil. Gol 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 gol. Bizim adam gol attı.
Arabalar patlıyor abi. Oyunu çözmeye başladım, hadi bakalım. Nasıl oyun? Daha gol atamadık galiba arkadaşlar, çözeceğiz, bekleyin. Aaron Papi bu işi de çözer. Dostum sen söyleyeyim mi dostum, en kötü sensin. Harbi mi? Ama oynuyorum. Birazdan çözeceğiz abi. Bismillah, hep bana çarptılar ama ya. Araba kapışmasına çevirdiler bunu da. Onu daha dün çektik. Hadi. Aa gol. Aa direkten döndü. Aa gol. <laughs> Eren abi, abi nasıl attım gördün mü? Dostum ne yaptın? Gördün mü bak arkadaşlar. Bu işi çözdüm galiba. Abi çok mutlu oldum şu an. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Karşıya izliyoruz. iki bir öndeyiz. Ben basmıyorum arkadaşlar. Çünkü denk getiremiyorum. Ben kaçak forvet gibi oynayacağım. Her an böyle fırsatçı bir şekilde bekleyeceğim. Ba, ba vuruyor arabama. Bizim takımdaki adam bana niye vuruyor? Allah'ım yine es geçtim ya. Bir denk getiremedim şunu. Tam böyle vurmaya çalışıyorum. Bak şimdi. Of. Ne yaptım ben böyle ya? Eğer top gelirse yapıştırırım. Aa, adam at. üç bir oldu, öndeyiz. Bu Tiger denen adam bizim bayağı bir sağlam. Aa, kendi kalelerine atmışlar. Bir golüm var. Hadi. Haydi. Hmm. Bizim adamlar çok hızlı, hemen vuruyorlar. <laughs> Ay. Bir topa vuramadım. Aa gol. dört bir oldu. Karşı taraf ezildi gitti şu an. Dostum Tiger Pro. Evet. Arkadaşlar Panda da yanımda. O da benim yanımda izliyor bu oyunları. Çok yakında kendisi de bizimle birlikte oyunlara dahil olacak. Bilgisayarının problemi var, çözmeye çalışıyoruz. Bu oyunlara girmesi için arkadaşlar bilgisayarında bir problem var. Onun ayarlamasını yapacağız ve Panda ile birlikte oynamaya çalışacağım. Daha komik oluyor öyle. Dostum benimle dalga geçersin. <laughs> Bak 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 gole bak. Ah! Ben gol oldum. Abi bu top oyunu mu oynuyoruz? Birbirimizi mi parçalıyoruz? Çözemedim yani. Çok çarptılar bana. O top şimdi bana gelecek. Allah'ım yarabbim. Aa! Bir vursam şuradan. Aa vurmuşlar topa.
Bir gol daha atmak istiyorum ya. Heron Papi bir gol daha atmak istiyor. Yanlış yere vurduk. <laughs> Yanlış transferim ben. Kötü transfer. Ay. Çok iyi. Aa ben yaptım he. Golü yedik. Benim yüzümden oldu. Topu o tarafa ben ittirdim. Dostum seni takımdan atacaklar. <laughs> Bak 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 bak. Ben orada ata vuramadım. Adam vurdu. Gol oldu işte. Neyse ya. Burada turboya basıyorum arkadaşlar. Ama turbom yok tabii ki. Onlar bir anda hızlıca turboyla arabaları güçlü herhalde topa ulaşıyorlar. Ben ulaşamıyorum. O yüzden ben uzaktan izleyip gene fırsatçılık yapacağım. Aa gol. Abi bu bizim adam çok sağlam. Tiger. beş iki bu arada. Bir dakika kaldı arkadaşlar. İlk yerimiz daha yavaştan çözdüm. İkincisinde daha iyi olacağım, merak etmeyin. <laughs> Ben kazma yazmayın sakın. <laughs> Abi Roblox'ta böyle bir oyun güzel olurmuş. Adamla kapıştık. Bizim adam çok hızlı. Onun arabası nasıl o kadar hızlı? Dostum adam özel araba almış. Allah'ım bir vuramadım. Allah'ım Allah'ım. Çok heyecan yapıyorum. Bir anda zıplıyorum. Top nerede? Top nerede ya? Başım döndü. Ay, space tuşuna basınca otomatik topa hemen kamera ulaşıyor arkadaşlar. Topu görebiliyorsunuz. Evet, yüz yılın noob'u Heron Papi. Şansa bana bir gol attım herhalde. Abi gol mü? Ben atacağım. Oha gol. <laughs> Abi budur ya, budur ya. Bak bak bak, you benim arkadaşlar. You yazıyor, sen yazıyor bak. Baba baba nasıl vurdum hepsini arasından. Baba baba baba. Ronaldo ya. O kadar kişinin arasından nasıl atıyorum ama. Dostum, dostum Messi misin? <laughs> Abi panda da güldürüyor beni. <laughs> Abi bizim takım çılgın. Top ne tarafa gitti ya. Ken kalemize atmayak da. Ya çok erken basıyorum ya. Şimdi yanlış takla attık. Şimdi yan vuruyorum ben. <laughs> Düz vuramıyorum, yan vuruyorum. Fırsatçı Heron Papi. Evet, bitiyor maç. Neyse iki tane gol attık. üç, iki, bir, sıfır. Yes! Blue takım kazandı. Arkadaşlar mavi takım biziz ve kazandık. Çok mutluyum ya. Online'da ve gerçekten güzel oynuyorlardı ama başardık. Bizim takım biraz sağlamdı. İki gol de attım bu arada.
Bir şeyler kazanıyoruz. Bunları tabii nerede nasıl kullanacağımı şu an bilmiyorum ama ben takımın ikincisi olmuşum. İki tane golüm var. İki tane şutum var. İki tane şut çektim. İki tanesi gol oldu zaten. Arkadaşlar şimdi tekrardan oynuyoruz. Bu sefer biraz sağlam kişiler var gibi. En oynayışımı yapacağım. Mavi takımım yine. Sarı değilmiş. Öbür taraf orange turuncuymuş. Ben de bunları sarı diyorum. Bu sefer daha güzel oynamaya çalışacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aa, atıyordum golü var ya. Fırsatçı Eron Babi. Buraya kadar izleyen takipçilerimi beğenmeyi unutmayın. Oyunu beğenirseniz. Oo, nerede kurtardım? Abi bu nasıl defans ya? Dostum gaza geldin dostum, ne yapıyorsun? Puan aldım he. Az önce tam gol olurken topu kaleden çıkardım. Arkadaşlar beğenirseniz oyunu seri yapmaya çalışırım. Bu zaten bayağı bir yıllardır oynanan bir oyun. Aga ne oluyor, herkes kapışmaya başladı. Beni ittiriyorlar he. Az önce golü kurtardım ya, çıkardım ya. Bana gıcık oldular. Aa, yeni çıkardım. Evet, kurtarışlara da puan veriyor. Çok güzel. At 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 at. Her işi kendimiz yapacağız. Bunlar topu oradan çıkarsa ben de defanstan defanstan diyorum. Ay. Plan tutmadı. Gol yiyeceğiz de ya. Gitti gol. Aa gol. Kesin gol. Aa o atamamışlar. Top nerede? Bölüm çok çılgın gidiyor şu an. Her şey çok hızlı. Evet at. Çekil ya. Bir türlü tam denk getiremiyorum arkadaşlar. Fırsatçı Eron Papi bekliyor ama. Dostum araba kapışması. Aa vurdum yine. Gol. Yan vurdum yine. Benim tarzım ya. Bak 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 arkadaşlar yine düz vuramıyorum. Bak. <laughs> Yamuk çocuk Eron Papi. Yamuk yamuk çocuk. Ay çok mutluyum. İlk golü ben attım. Hmm, ben ulaşamam. Nasıl onlar ulaşıyor hemen ya? Bak şimdi bak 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 bak. Ya ben niye vurdum kendi kaleme gidiyor. Oy es geçtim. Aha gol yiyeceğiz. Aha gidiyor. Aha gidiyor. Aha gidiyor. Direkten dönecek. Bundan da hep attı, direkten döndü. Aha yine direkten döndü. Abi bizim takım bir çekilin ya. Gol mü? Yok. Top nereye gitti buradanmış.
Ya çok eğlenceli oyunmuş arkadaşlar. Harbiden. Her ne kadar topa vuramasam da acayip eğlendim şu an. Çok hoşuma gitti ya. Harbiden muhteşem bir şey ya. Aa vurdum. <laughs> İkinci gol. Bu sefer ucunda çarptım he bak. Uçtum arkadaşlar. Bak. Tak. Üf. Ne atmışım be. Dostum çözdün. Evet Burak'ı gördüğün gibi abin yine kopuyor, yine coşuyor. Şimdi ben vuracağım. Ha, çaprazdakiler daha çabuk ulaşıyor topa. Bir gol daha atarsam artık. Ya. Denk getiremiyorum bazı. Ha, bu sefer golü yiyeceğiz. Ben kurtarayım yine onu. Çekil, çekil, çekil. Adamlar bir gol bile atamadı daha. Top nerede? <laughs> Top havaya uçunca çok komik oluyor. Aha! Üçüncü gol geliyor. Yavaş. Uuu. Defansta ben varım. Kaleci, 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 Eron Papi. Son bir dakika kaldı arkadaşlar bu arada. Buradan gol atamam ya herhalde. Top gidiyor ama nereye gitti? Hadi çok fazla böyle boş kaçırdım ya. Aslında çok gol atardım ya. Çok boş kaçırdım. Üf, uçtum uçtum. Abi buraya başım döndü. <laughs> Fena kapışma oldu şu an. Dostum gol yemeyin. Heh. Ya ben gol atacağım. Bizim adam bozdu. Topu bozdu ya. Takım arkadaşım bozdu bak. Abi gidiyoruz gol atmaya. Üçüncü gol gelecekti. O topu hiç de değmesek goldü zaten. Ha, boşa uçtuk. Golü yedik galiba. Yok. Çekin çekin abi. Abi biz birbirimize kapışıyoruz ya. Mavi takım da harbiden çılgın ya. on beş saniye. Ya arkadaş şu topa niye vuramıyorum? Hep birbirimize çarptık. Hiç topa vuramadım. Gol. Aa gidiyor top. Aa gidiyor. Aa oyun bitti. Arkadaşlar Blue winner, yine kazandık. Oyun çok güzelmiş arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Bu oyunu seversiniz. Gerçekten de seri yapmaya çalışırım. Acayip eğlendim. Gerçekten de eğlenceliymiş. Bu kadar eğlenceli olacağını düşünmemiştim. Ve oynaması da bayağı bir güzel. Kolaymış, zor da değilmiş. Bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.